Müjde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'ten geldi. Faruk Çelik, sözleşmeli olup da kadroya geçecek personel sayısının yirmi binden seksen bine çıkarıldığını söyledi.
Çalışma Bakanı Faruk Çelik, milyonlarca kişinin merakla beklediği konularda çok önemli açıklamalarda bulundu. Çelik, sözleşmelerin kadro çalışmalarının tamamlandığını, bir hafta içinde Başbakan'a sunulacağını söyledi. Çelik, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çalışmanın da sürdüğünü belirtti. Daha önce iki yüz beş bin sözleşmeyi kadroya aldıklarını ve şu anda yüz altmış beş bin sözleşmeli olduğunu belirten Bakan Çelik şu bilgileri verdi. Dört beyli olarak tabir edilen personelle kadrolu personel arasında ücret ve diğer haklar konusunda bir fark yok. yüz altmış beş bin sözleşmelinin seksen beş bini kitlerde çalışıyor. Onlar için bir çalışma yok. Kalan seksen binin yirmi binini belediyelerde. Bunlara zaten bir sözümüz vardı ve kadroları tamamlanıyor. Kalan altmış bin personel için kadro kararını Başbakanımız verecek dedi.